Şu an Trabzon'a maça gideceğiz. Havalimanına geldik. Geç kaldık. Şu an uçağa yetişmeye çalışıyoruz. Umarım alırlar. Emo koş kız.
Evet arkadaşlar, gerçekten hızlı yine yetiştik, ondan dolayı videoyu açamadım. Şimdi e, otobüse bindik, yani uçağa götüren otobüse. Birazdan Trabzon'a doğru yola çıkacağız. Yüksek ihtimalle iki saat sonra Trabzon'da oluruz. Oradan da devam ederiz. Evet arkadaşlar, Trabzon'a geldik. Ee, birazdan dövüşeceğiz. Bu Antalya'dan diğer ekip. Ee, Beratcan, diğeri Yorbi, değil mi? Ben Yorbi diye biliyorum. <laughs> Ne Yunus, Yunus. Ee, birazdan maç yerinde görüşürüz. Şu an Trabzon'a geldik. E, otele yerleştik. E, tartımızı da verdik. Herhangi bir problem yok. Şimdi ufak bir şeyler atıştıracağız. Akşam dört buçukta bir medya olayımız var. Yani face to face dediğimiz yüzle görüşme. Ve ardından akşam yemeği, sonrasından yarın müsabaka. Gene ara ara göstereceğim. Öyle bir vlog tarzında video çekelim dedim. Nasıl Emo?
Güzel hocam.
Şimdi arkadaşlarla beraber, e, bu da Antalya ekibinden Beratcan. Gerçekten kaliteli bir sporcudur. Şimdi e, baharatsız bir şekilde pilav tarzı, tavuk tarzı yemek arıyoruz ki midesini bozmasın. Şu arkada gördüğünüz şahıs nerede ağır siklet? Ee, bakmayın böyle hafif durduğuna, ağırlığı vardır. Affetmeyiz. Şu an ekiple beraber hem biraz Trabzon'u geziyoruz. Aynı zamanda güzel, rahat sindirebileceğimiz, yemek yiyebileceğimiz bir yer arıyoruz. Ee, burası da aynı zamanda güzel bir sokakmış. Onu çekip göstermek istedim size. Şu an otobüsteyiz. E, Trabzon'dayız. Müsabakanın yapılacağı bölüme doğru iki katlı bir otobüs. Yani ben de şaşırdım. Müsabaka yerine doğru gidiyoruz. Orada tekrardan görüşürüz. Burası da sahil boyu bir otoban. Hoşuma gittiği için ekstradan videoya eklemek istedim. Ee, müsabakanın yapılacağı alan şu şekilde bayağı büyük, bayağı güzel, bayağı ferah bir ortam. Güzel bir maç olması dileğiyle.
Geliyor mavi köşeden Emine Sıla Kavaş. İşte ortada bu güzel gecenin mimarı, değerli organizatörümüz Neslihan Mollaoğlu. O da yıllarca bu ringlerde mücadele etti. Bugün o organizasyon ve promosyon heyecanıyla hemcinslerini dövüştürmek için orada ve heyecan dorukta, işte o an, face to face.
Evet, bir taraftan Nazlı Karakuş, diğer tarafta Emine Sıla. Bakalım mücadelede galip hangi sporcu olacak öğrenmek için.
Şimdi face to face sonrası tartı da bitti. E, yemek yemek için buraya geldik.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Aç bakayım kapıyı. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. E, tabii kapı açılırsa.
Aha. Aç.
Böyle denizi gören güzel bir botanik parkı.
Şu an yemek yemeye geldik. Arkadaş prizi bulamadığı için şuralara böyle telefon takıyor. Düşme lan. <laughs> Mero. Özgür.
Gecenin maçı benim. İzlersiniz.
İnşallah inşallah. Altı adam oturmuş, şu adamı bunu takmasını bekliyor. Biri gelip de şikayet etmeseydi. <laughs> Görüşmek üzere. Havaya alışabilmek için farklı bir rakamda antrenman yapıyoruz. Hani yani yarın maçımız var. Farklı bir rakam olduğu için yani ter antrenman dediğimiz buradaki oksijeni vücut soluyor ki daha rahat bir şekilde maç yapsın. Şimdi onu izleyeceksiniz. Yani sol.
Aa, güzel ufak bir ısınma antrenmanı yaptık. Ter antrenmanı. Ee, şimdi bir kahvaltıya geldik. Antalya ekibiyle beraber kahvaltı yapıyoruz. Benim sporcu da hemen şu arkada. Ee, şimdi buradan saat üçte bir toplu yemek. Oradan da akşam altı yedi gibi müsabaka yerine gideceğiz. Sonrasında zaten videoları gösteririm. Yani güzel bir şeyler olacak. Yani Antalya'dan en az dört kişi herhalde bugün dövüşeceğiz. Bu güzel bir şey. Umarım güzel bir müsabaka yapar geri döneriz.
Ben de içimden öyle geçirdim cidden.
Nasıl geçirdim bir daha söyle.
Yani ne bileyim kendime bir güvenim gel yani var ama daha çok <laughs> güvenim geldi.
Sırf video olsun diye video açtım. Kızımızın benim hocam kendime güvenim var diye işi beni bitirdi. Şu seyircilerine söyle bakayım.
O, öyle işte kendime çok güvenim.
Bu arada çok güzel bir sokaktayız. Yani bunu da göstermek istediğim için çektim. Böyle ara ara dikkat ettiğim, hoşuma giden şeyleri çekiyorum değil mi Emo?
Evet hocam.
<laughs> Şimdi Emine'nin saçını ördürmek için bir kuaföre gideceğiz. Yani müsabaka içerisinde saçlar ona engel olmasın diye. Hadi bakalım hayırlısı. Aa, çok güzel bir yere geldik. Burayı size gösterip öyle kapatacağım videoyu. Bir saniye. Bak, e, bunu ters çeviremiyorum ya böyle.
Hocam benimkini paylaşmamışsın Esra abla.
Şu an şu şekilde aşağıda mükemmel bir ortam. Asıl mükemmel ortam şurada. Yani gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Çok güzelmiş ya gerçekten de Trabzon.
Ben bunu istedim. Heh.
Abi klasik kız kızdır, kadın kadındır. Yani geldi beni gratise getirdi burada.
Aynen aynen aynen.
Saçını öldüreceğim diye. Bir de tutmuş illa açacağım diyor.
Şey bu saçım aynen çok güzeldi. <laughs>
Yani şimdi de saçını öldürmeye gideceğiz. İlla gratise gireceğiz hocam dedi. Bir girdik. İki dakika hocam dedi. Ne zaman çıktık siz tahmin edin.
Yok iki dakika oldu şaka maka cidden.
Ya aynen aynen öyle. Hayatımda ilk defa geliyorum bu örgü olayına. Emo sağ olsun. Bakayım ama.
Video mu çek?
Nasıl oluyor? Bu kadar uzun sürdüğünü bilmiyordum. <laughs> Finalde bakalım nasıl bir şey olacak. Saç şu şekilde bitti. Yani saç da bitti, biz de bittik. Kaç saat? iki saat sürdü herhalde ya. Belki daha fazla. İnşallah hakkını verirsin Emine. Bir şey diyor mu ki? Dön bakayım buraya. Tam psikopata benzedim böyle. <laughs> O bizim tatlı ve naif Emine gitti.
Peki.
Yerine psikopat biri geldi. Ne diyorsun Emo?
S C.
Hadi lan sana Soner. Şimdi tekrardan kafileyle beraber yemek yenecek olan güzel o botanik bahçesine geldik. Ee, size dinleyin gösteremedim. Ama gerçekten mükemmel bir yer. Yani Trabzon'un bu kadar güzel olduğunu ben bilmiyordum. Daha önce görmeyi çok istiyordum zaten. Nasip bugüneymiş. Hani ilerledikçe size göstereceğim. Emine'nin de o psikopat saçı. Emo bak bakayım buraya. <laughs> Tövbe tövbe tövbe. Korktum ki. Gerçekten güzel ya. Biraz daha ileride daha güzel bir havuz vardı sanırım. Yemek yiyeceğimiz yer de hemen şu bölgede. Dur bakalım. Yani insan böyle seyrederken hiçbir sıkılmaz dersin ya, öyle bir yer. Ekiple tekrardan yemeğe geldik. Şimdi maç öncesi saat üçte bir yemek ayarlamışlar. Yine aynı yerde, botanik bahçesinde. Gerçekten güzel bir yer. Ee, yemekten sonra akşam altı gibi yine organizasyon olacağı yere gideceğiz. sekizde maçlar başlıyor. Eğer bir problem olmazsa ikinci maç bizim. Berat'o, sen ne zaman dövüşüyorsun?
Ben şey, Temmuz beş.
Şu gördüğünüz ekip ben de dahil hepimize maç teklifi geldi. <laughs> Ama bir türlü olmadı.
Abi ben Filistin geldi. Sütlaç güzel, her şey güzel.
Orijinal Karapapaklı demiş. Ben de buna diyorum ki oğlum diyorum. Sen nerelisin? Niye? Abi süs diye takıyorum. Ha anladım tamam.
Tamam.
Ama hani mesela bir insan mesela bizim bir çocuk var adam e, şey Kafkas.
Bahsettiği adam Ya kendini simge olarak tanıtıyor.
Erzurum'dan Erzurum'dan gelmiş ama Kafkas. Yani şöyle Kafkas adam Dağıstan demek Kafkas demek değil. Ama adam Kafkasya coğrafyasından gelmiş, anladın mı? Adamda Türklük var.
Kafkasya dediğin zaman Türk, Türkiye'de katlediliyor.
Neyse. Velhasıl kelam. Ben de ona onu söylüyorum. Bu arada abi sen ne diyor? Şimdi gel de dövme böyle adamı.
Abi diyor, abi diyor Türkiye, Türkiye'liyim ya diyor.
Ben söylüyorum abi, oğlum nerelisin abi?
Yok oğlum diyorum, aslen nerelisin?
Türkiye'liyim. Oğlum Türkiye'lisin de nerelisin?
Olay çok karışık.
Anladın mı?
Maçın yapılacağı alan tam anlamıyla bitti. Ee, yaklaşık bir iki, iki saat sonra ringde olacağız. Bol şans dileyim. Müsabaka bitti. Sonraki gün e, ekibi toparladık, Antalya ekibini. Mero, Özgür. Şşt, ses ver lan. <laughs> Şimdi arkadaşlarla beraber Uzungöl'e gidiyoruz. Bir araba ayarladık. Bir gelmişken orayı da görelim dedim. Akşam geri döneceğiz. Şimdi yolu göstereceğim. Yani gerçekten mükemmel manzarası olan, böyle yolu izlerken kendi kaybettiğim bir yol. Hoşuma gitti aşırı derecede. Şimdi de gölü merak ediyorum. Orası nasıl olacak? Orada da açarım videoyu. Şu an buranın manzarasını çekmek için tekrardan açtım. Yani bu güzel ormanın içerisinde böyle ev yapıp yaşamak çok güzel bir şey ya. Gerçekten şuralarda falan ev kurmak, yaşamak güzel olurdu. Uzungöl'e geldik. Uzungöl altta kalıyor. Yukarıya tepeye çıkacağız. Bayağı yokuş, bayağı uzun bir yol. Bu şekilde yan tarafta köy. Burası eskiden köymüş. Sonradan turizm geldikçe şekillenmiş aslında. Şimdi Uzungöl'e geldik. Şu güzel manzarayı görebilmek için bu kadar yol çektik. Ve kesinlikle değdi. Mükemmel bir manzara. Ee, sporcularımızın bu manzara karşısındaki <laughs> şaşkınlığına ne diyoruz?